Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Rabbin rızasına kavuşmak için uğraşan kimseler olacak onlar. Ya ne güzel vasıflarla saymış koca peygamber be. Evet. O kullar, o kullar etkiya kullar olacak. Etkiya ne demek biliyor musun? İtteka'dan geliyor bunun kökü. Bak. Çok takva, Allah'tan korku sahibi olacak onlar. Allah'tan korkacaklar, korkunun sahibi olacaklar onlar. Korku onlardan ayrılmayan bir parça olacak. Allah'ım senden razı olduğun şekilde korkmayı nasip eyle bize. Hem zahiri hem batini. Hem insanların içerisinde hem de insanların dışında. Dört duvarın arasında da korku lazım bize. Tabii orada kimse yok diye her altı işleyemezsin sen. Bir günah işlerken bir perde kımıldasa ödün patlıyor oğlum senin. <laughs> Benim gibi. He? Ödün patlar da perde bir kımıldasın orada. Ne var onun arkasında diye. Hemen bırakırsın onu. Ah ah. Kişiyi nasıl bilirsin? Kendim gibi. Ben de öyleyim de ondan. Evet. Sanki onlar, bak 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 bak. İsa Aleyhisselam diyor, bu ümmeti anlatıyor. Bu iman edenleri anlatıyor. Bak iman. Ne anlatıyoruz? Ya eyyühellezine amenu. Ey inanmış kullar. Bunların imanlarındaki yani müminleri anlatıyor, muttakileri anlatıyor. E, Ümmeti Muhammed'in iman ehlini anlatıyor İsa Aleyhisselam. Vasfediyor, sıfatlıyor, vasıflıyor. Sanki onlar dini ilimlerde, dini bilgilerde o ilim yönünden öyle olacaklar ki peygamberler gibi olacak onlar. Zaten hadis yok mu? Ben size okudum burada. Bu ümmetin alimleri ki Enbiya Beni İsrail, Beni İsrail'in peygamberleri gibi İsa, e, İmam-ı Gazali Hazretlerinden de nakil verdik size. Musa Aleyhisselam'da münazarası var, konuşması var. Anlayamadı mübarek o. Dedi ki ya Resulallah senin böyle bir şanlı bir hadisin var. Nasıl oluyor dedi senin ümmetinin alimleri bizim Beni İsrail'in peygamberi benim gibi nasıl oluyor dedi ya.
Ne dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Bana İmam-ı Gazali Hazretlerini çağırın oradan. Geldi mübarek. Dedi ki bana sorduğu soruyu İmam-ı Gazali Hazretleri, İmam-ı Gazali'ye sor dedi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Musa Aleyhisselam bir soru sordu. Altı türlü cevap verdi. Uf. Dedi ki Musa Aleyhisselam dedi ki bu hiç olmadı bu. Ben bir sordum sen altı tane konuştun dedi. Bu dedi hani yani ne yani ilmi olmadı bu demeye çalıştı. İlim tuhaf dedi bu. İmam-ı Gazali Hazretleri Musa Aleyhisselam'a dedi ki efendim dedi ey Ululazm peygamber aynı soruyu size de sorarlar dedi. Nasıl bana sorarlar dedi ya. Siz de demediniz mi dedi. Mevla demedi mi, buyurmadı mı? Kur'an'dan biliyor. Ya Musa o sağ elindeki ne? Asa için. Siz dediniz ki o asa benim işte asadır. O yoldan taşları gideririm. Meyvelerden, e, ağaçlardan meyveleri efendim dökerim. E, koyunlarımı otlatırım ve daha nice nice şeyler yaparım dedi. He, siz de böyle cevap verdiniz dedi. Bir soru sordular. Kaç tane cevap verdiniz dedi. Dedi ki ben Allah-u Teala Hazretleri ile feyizlenmek, bereketlenmek, onun kelamından nimetlenmek için yaptım. Ben de sizin gibi dedi bir ullazim peygamberle sözü uzatmak için yaptım dedi. Bir cevap verdi ona. O yüzden bu ümmetin alimleri hakikaten yani müthiş zatlar arkadaş. Sen o alimlere niye uymuyorsun? Kendi fikrini beğeniyorsun değil mi? Biraz Arapçan var. Biraz bir şeyler biliyorsun. Allah bizi o halden muhafaza etsin.
Amin.
Ya ah arkadaşlara. Ah arkadaşlara. Evet. Bak bu ümmetin vasıflarını sayıyor İsa Aleyhisselam. Rızık yönünden az bile olan rızıktan razı olacaklar. Ya Rabbi senin takdirine rıza gösteren kullarından eyle bizi ya Rabbi.
Amin.
Zira Allah'ın razı olduğu en büyük kapılardan biri Allah'ın kuluna takdir etmiş olduğu kazasına, kaderine, nimetlerine rıza göstermesidir arkadaş. Emin ol kitaplarda böyle okudum ben. Allah sana bir şey takdir etti. Gittin dükkanı açtın. Arkadaş bugün on lira para kazandın. yirmi lira değil ya, on lira ya. Yüzünü ekşitme kardeş. Yüzünü ekşitme. Ertesi gün on milyar kazanıyorsun. Oo, bayram havası var sende. Allah'ın takdirine rıza göstermeyen kul görmek istiyorsan böyle bir kula bak. Heh. Tabii. Yasin ikinci ayeti ne arkadaşlar? Bu sohbet böyle uzar da uzar bu mevzular. <laughs> Akaid yapacağız sözüm ona.
Vel Kur'anil Hakim. İnce hikmet sahibi. Hakim. Hakim dersek mana başka, hakim dersek mana başka. İnce hikmet sahibi. Hakim diyoruz. Evet. İşinde ve emrinde hiç yanlış olmayan zat. Allah'ın sana takdirinde hiç yanlış yok. Aynı tebessümü, kalbinde aynı huzuru bulmuyorsan hapı yuttun mu oğlum sen? Sıkıntı var sende. Tabii iş sahipleri. Ekseri de öyle oluyor abi bizim millette. Bir de ne yapıyor? Komşu nasıl işler? Çok bozuk diyor ya. Bugün diyor ya biri geldi diyor. yirmi liralık alışveriş yaptı diyor ya. Ben de çok iki milyarlık alışveriş yapacak zannediyordum diyor. Bugün diyor bir de şikayet ediyor Allah'ın takdirini. İş sahipleri. Bilemiyorsunuz dine. Sohbete de gelmiyorsunuz öğrenesiniz. Sen nasıl düzeleceksin o zaman? Düzelemezsin ki. Aynı tas aynı hamam kalırsın. Abi hamamın aynı olması, tasın da aynı olması hiçbir zararı yok. Ama senin aynı olmamanda senin için çok büyük zarar var. Toparla kendini. Aklını başına getir. Allah'ım bu gafletten uyandır bizi ya Rabbi. Amin. Ya efendi kardeşler. Rızıkından, Allah'ın kendilerine vermiş olduğu rızıktan, az bile olan rızıktan onlar razı olacaklar. Hamd edecekler. Elhamdülillahi diyecekler onlar. Allah'ım bizi hamd edenlerden eyle ya Rabbi. Amin. Ah efendi kardeşler. Tövbe suresinin başında var. Tövbe edenler, hamd edenler, secde edenler, oruç tutanlar. Bir sayıyor Mevla. Ve beşşiril müminin. Bu müminlere müjdeyi versen diyor. Sekiz cenneti müjdeyi veriyor. Biri de hamd edenler. Hamd edenler. Çok şükür diyenler değil ha. Anladınız değil mi? He bak o ayet de delildir ona. Evet. Allah'tan razı olacaklar yani o kullar. Allah da onların az amellerinden razı olacak. Sen rızkından razı mısın? Vallahi razıyız ya Rabbi. O zaman senin yapmış olduğun az ibadetten de Allah razı olacak. Bu ne güzel bir alışveriş arkadaş. Bu ne güzel Rabbimiz bizim ya. Lütuf ve ikram sahibi. Ya ah efendi kardeşler ah. Evet, İsa Aleyhisselam'ın bu ümmet hakkındaki zannını, düşüncesini konuşma. Ruhul Beyan'dan. Tabi tabi yanlış söylemeyeyim. Evet evet Ruhul Beyan'dan bu kaynak. Evet. Elhamdülillah. Sekiz haberleri değil abi bu. Gazeteden de okumuyoruz biz bunları. Takvim yaprağından İslam öğrenilmez.